Jöleli meyve şekerlemelerinin niçin mavi renklisi yok? Stade'den Niklas'ın sorduğu soru bu. Jöleli şekerlemelerin çoğunun temel bileşeni olan jelatin gayet rahat boyanabiliyor. Aman iyi ki de öyleymiş, çünkü jelatini bu halde gören hiç kimse satın almazdı. Çok önemli bir nokta da boyar madde ve aromaların yapay değil doğal olmaları gerekiyor. Peki bu yüzden mi mavi meyve jöleli şekerleme hiç yok? Doğada mavi boya çok ender bulunur. Çamaşırlarınızda mavi renkli leke gördüğünüzü hatırlıyor musunuz hiç? Olsa olsa mor lekedir. Çünkü gerçek anlamda mavi renkli, aynı zamanda zehirsiz ve sabit bir boyar madde doğada hemen hemen hiç yoktur. Bunun istisnası dünyanın en eski bakteri türleri. İşte bunlara siyanobakteri deniyor. Yani mavi bakteriler. Tropik kuşaktaki tuzlu su göllerinde bulunuyorlar. Bu elimdeki onların Spirulina cinsi. Kısa bir süre önce gıda boyası olarak kullanılmalarına izin verildi. Hmm. İyi de o günden beri piyasada mavi jöleli şekerleme gördünüz mü? Hayır. Çünkü jelatini artık maviye boyayabilsek de bunu istemiyoruz. Niye? Çünkü atalarımızdan miras kalan içgüdülerimiz çürümüş et, küflenmiş ekmek gibi mavi renkli gıdalardan uzak durmamızı söylüyordu ondan. Sakın ha! Böylece hepsi bana kalsın. Merak etmeye devam.